Fatih hoş geldin.
İran.
Nerelerdeydin? Ya arkadaşlar üç dört günden beri bilmiyorum.
Oğlum ne yapıyorsun?
Sakin ol. Sakin ol. Tut tut tut. Bir dakika dursanıza. Biriniz seri araba getirsin, on saniyesi var. Ben üstümdeki kıyafeti çıkaracağım. Aa kafam. Aa. Oğlum. Arkadaşlar saçlarımı böyle Azerbaycan style yapsam nasıl olur?
Bir şeyi sana verdim abi.
Ben Azerbaycan'dan gelip amanızı sıkarım.
altmış.
Azerbaycan'dan gelirim amanızı sıkarım. Oğlum saçımın üstü kuş yuvası gibi oldu hep bak.